TL, 1,500 ila 2,500 TL, 2500. TL hariç arasında olanlara 3 yıl için toplam 625. TL, 2500. TL ve üzeri olanlara 3 yıl için toplam 750. TL, 3 yıllık süre için peşin ve nakdi olarak promosyon ödemesi yapılacaktır. Halkbank 1500 TL altında emekli maaşı alanlara 500 TL, 1500 TL ile 2500 TL arasında emekli maaşı alanlara 625 TL, 2500 TL üzerinde emekli maaşı alanlara ise 750 TL tutarında promosyon ödemesi yapılacaktır. ING Bank 1500 TL'ye, 1500 TL hariç kadar ise 4650 TL, 1,500 TRA ila 2,500 TRA litre, 2500 TL hariç arası ise 5800 TL, 2500 TL ve üzeri ise 7000 TL nakit promosyon ödemesi alırsınız. Kampanya 1 Ekim 2022 ila 31 Ekim 2022 tarihleri arasında nakit promosyon alanlar için geçerlidir. TEP 0 ila 1499 teralitre maaşı olanlara 5500 TL, 1500 ila 2,499 teralitre maaşı olanlara 6750 TL, 2500 TL ve üzeri maaşı olanlara 8000 TL, Garanti BBVA. Emekli maaşı 1500 TL'ye kadar olanlara 4000 TL, 1,500 ila 2,500 teralitre arasında olanlara 5000 TL ve 2500 TL ve üstünde olanlara 6000 TL tutarında nakit promosyon veriliyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.